Merhaba dostlar, bugün sizlere nasıl YouTube müziği bilgisayarınıza uygulama olarak indirebilirsiniz bunu göstereceğim. Hem Microsoft Edge'de hem de Google Chrome'da nasıl yapabilirsiniz bunu göstereceğim. Music.youtube.com'a girdikten sonra buradan sağ üstte 3 noktaya basıyorum. Daha sonra buradan uygulamalar kısmına geldikten sonra YouTube Müzik uygulamasını yükle diyorum. Yükleye tıkladım. Ve uygulama yüklendi gördüğünüz gibi. Uygulamamız gelmiş bulunmakta. Şimdi bunu nasıl Google Chrome'da ekleyebilirsiniz onu göstereyim. Gene 3 noktaya basıyoruz. Buradan kaydet ve paylaş ve YouTube Müzik uygulamasını yükle. Buna basacaksınız. Yükle diyeceksiniz arkadaşlar. Bu kadar kolay YouTube Müziği bilgisayara program olarak indirmek. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.